Sorun hallolmuş. Açıyorum şimdi kapıyı.
Tamam. Gelmiş, açıyormuş kapıyı işte.
Günaydın.
Günaydın.
İyi misiniz?
İyiyiz, iyiyiz. Sağ ol Furkan.
Kusura bakma, bütün bunlar benim yüzümden oldu. Özür dilerim.
Ay yok canım, önemli değil yani siz bir şey yapmadınız ki. Yani olacağı varmış oldu diyelim.
Biz de boş durmadık zaten. Biraz çalıştık. Aslına bakarsan bir taraftan da çok iyi oldu. Dekorasyon işinin büyük bir kısmını hallettik sayılır.
Öyle mi? Çok sevindim buna. Çok güzel.
Nazlı çok iyi iş çıkardı Furkan. Odanın kombini çok güzel olacak. Göreceksin.
Güzel. Eline sağlık Nazlı.
Furkan, Nazlı bu konulara çok yetenekli.
Nazlı'nın yetenekleri saymakla bitmez zaten.
Estağfurullah, yani abartıyorsunuz bence.
Olur mu? Az bile söylüyoruz. Geldiğinden beri dokunduğun, değdiğin her şeyi güzelleştiriyorsun Nazlı. Herkes farkında bunun.
Elimden geleni yapıyorum öyle diyelim.
Sen de çiziklerine bakarsın şirkete gitmeden önce. Hepsi harika oldu.
Süper. Çok sevindim.
Yani çizimlerimin işe yarayacağını düşünmek bile çok heyecanlandırıyor beni.
Harika.
Sen de hazırlan istersen çıkalım.
Tabii tabii hemen.
Furkan bizim acilen eve dönmemiz lazım. Malum biliyorsun Zeynep bizden hesap sormak için evde bekliyor. <laughs> Dönünce duruma bir bakayım. Eğer geri dönebilirsem haber ederim sana.
Tabii tabii, sen işine bak.
Çok teşekkür ederim tekrardan.
Ne demek? Güle güle Nazlı. Yani bir dahaki sefere kahve içmeye beklerim. Bu sayılmaz.
Gelirim Furkan Bey. Hoşça kalın.
Güle güle. Nazlı.
O günleri, bana yaşattıklarını unutmadım. Unutmayacağım da. Ama bunu yalnızca senden isteyebilirim. Ben seni aramak zorunda kaldım.
Yine aynı şeyi yapacağını biliyorum. Ama seninle konuşmam lazım. Dinlediğini biliyorum. Belki de bu senden son isteğim. Hayat memat meselesi olmasaydı aramazdım zaten. Birini arıyorum. Adı Rüstem Çelik. Bulabilir misin? Haber bekliyorum. Yapmak zorundaydım. Başka çarem yoktu.
Biliyorum. Ben ömrünün sonuna kadar aramazsın zannediyordum. Sence geri arayacak mı?
Umarım. Umarım arar.
Hadi Mehtap hadi, nerede kaldın çabuk.
Abla sen bulaşıkları al gel dedin ya. Ne bu telaş, hem sen ne yapıyorsun?
Murat Bey aradı. Odadan çıkmışlar, kahvaltıyı hazırla çok açız dedi. Hadi çabuk.
Odadan çıkmışlar demek ki. Bütün gün küçücük odada yiyecek bir şey bulamadılarsa acıkmışlardır.
Tabii acıkmışlardır. Kaç saat kaldılar odada.
Abla, bunların arasında böyle sonuçta kaç saat bir odada kaldılar ya, yakınlaşma, elektriklenme falan olmuş mudur?
Ay Mehtap deli deli konuşma Allah'ın aşkına. Ne elektriklenmesi ne yakınlaşması canım. Hem olduysa bile bize ne? Al şu salatalığı doğra hadi çabuk ol.
Tamam onu doğrayayım da bak şimdi. Bütün gün küçücük odadalar, böyle insanın aklına romantik romantik şeyler geliyor.
Ne dedin sen? Hı? Siz ne konuşuyorsunuz böyle? Sizin başka işiniz kalmadı da ev ahalisini çekiştirmek size mi düştü?
Melek Hanım olur mu öyle şey?
Özür dilerim Melek Hanım, ben...
Ne demek özür dilerim ya? Özür falan dilemeyeceksin. Sizin diliniz değil, eliniz çalışacak. Bu ne lakaytlık böyle ya? Size kimse haddinizi bildirmemiş belli ki. Siz bu evin hanımı değil, kahyasısınız. Bunu sakın unutmayın. Ve bundan sonra da ona göre ayağınızı denk alın. Sen de şu karına mukayyet ol.
Bir şey mi isteyecekti acaba ya?
Şu kadını üzerimize salma Hatice. Yılan gibi tıslıyor zaten. Tövbe tövbe.
İlk defa doğru bir şey söyledin. Yılan. Hem de cinsi çıngıraklı yılan.
Ya Hatice ben ne diyorum sen ne diyorsun Allah aşkına ya. Kadının zıttına gitme. Konuşma. Bırak ne istiyorsa onu yap. Başımız ağrımasın sonra.
Aman biz ne yapıyoruz ya? Kendi kendine esip gürlüyor.
Hı. Sanki ben seni bilmiyorum Hatice. Bana bak, aklından bir şey geçiyorsa sakın geçirme, tamam mı? Bu evde olmaz. Bu kadın var ya bu kadın. Adamın aklını okur vallahi. Sen ondaki gözleri görmüyor musun?
Adil, hadi bak peynir kalmamış. Çok konuşuyorsun. Git kilerden peynir getir, tereyağı getir hadi.
Of Hatice ya, bir rahat oturtmayacaksın yani ha.
Bak endişelenme. Aranızda ne geçerse geçsin seni kırmaz o. En kısa zamanda geri arayacak. O adamdan da biz en kısa zamanda bulacak. Yani demeyeyim demeyeyim diyorum ama... bunca yıl sonra gururunu hiçe sayıp babanı aradın. Sırf Kerem için. Senin sayende Kerem belki de sevdiği kadına kavuşacak. Ha, pes diyorum. Senin gibi naif bir sevginin karşısında saygıyla eğiliyorum sadece. Sen gerçekten çok seviyorsun Kerem'i hala.
Bu kadar çabuk mu? Arıyor Şule. Evet. Şile'de. Evet biliyorum orayı. Tamam. Sağ ol. Yok tek gitmem. Yolda polisi ararım merak etme. Şule benim acil çıkmam gerekiyor.
Polise haber verecektin.
Yolda ararım. Arabanın anahtarlarını alabilir miyim?
Ben de geliyorum zaten.
Hayır Şule sen kal.
Geliyorum.
Hayır Şule.
Keşke bana haber verseydiniz. Kapı önünde oturur, sizi beklerdim sabaha kadar. Birlikte olurduk hem.
Bence biraz sıkılabilirdin bizi beklerken.
Sıkılmazdım. Size masal anlatırdım hem. Şarkılar söylerdim. Sizin canınız sıkılmadı mı hiç? Ne yaptınız sabaha kadar?
Aslında biliyor musunuz? Ben de çok şanslı bir çocuktum. Yani öz olmamasına rağmen annem de babam da beni çok sevdi. Ah.
Ne oldu? Neden sustun?
Ya ben bunu daha önce kimseye söylemedim de. O yüzden garip geldi biraz.
Merak etme. Kimseye söyleme.
Önce birkaç tane erik yedim. Sonra tam böyle toplayacaktım ki ihtiyar beni görüverdi. Sonra da böyle küçük, karanlık bir odaya kilitlemişti.
Sonra?
Sonra işte aradan birkaç saat geçti. Daha hava kararmamıştı falan. Babam gelip aldı beni. Bu babam da aramızda bir sır olarak kaldı. Annem hala bilmez. Sıkıldı tabii. Sıkıldı ama daha fazla sıkılmasın diye seni ne çok sevdiğimizden bahsettik.
Sadece beni mi? Birbirinizi ne kadar çok sevdiğinizden de bahsettiniz mi? <laughs>
Bir tanem, ikimiz de seni çok özledik.
Sen Furkan'ın yanına gittin diye biliyordum Cemre'ciğim.
Ha, evet öyleydi. Sonra Furkan'a telefon geldi, ona bakmak için çıktı. Sonra da her şey karıştı tabii.
Hay Allah, çok kötü olmuş ya. Öyle sabaha kadar küçücük odada. Ne yaptınız ki?
Anneciğim, hiç korkmadın mı odada kapalı kalınca?
Hayır bir tanem, korkmadım tabii ki de.
Ay Zeynep'ciğim, koca koca insanlar korkar mı hiç? Hem neyse boş versen bu konuları şimdi. Bak kahvaltını etmiyorsun, yumurtan soğudu.
Şimdi anladım. Babam yanındaydı. Ondan hiç korkmadın değil mi anne? Yoksa korkardı değil mi baba? Sen onu korudun değil mi?
Evet kızım. Ben anneni her zaman korurum.
Hadi bir tanem. Bitir sen tabağındakileri, bak soğumuş hepsi.
Neyse ki artık evinizdesiniz. Kızınıza da kavuştunuz. Benim dışarıda ufak bir işim var. O yüzden hazırlanmam lazım. İzninizle.